Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Mücadele Suresi 1 ile 22 ayet. 58 El Mücadele Medine'de inmiştir. 22-22 ayettir. Adını ilk ayetinde geçen tekadülü kelimesinden alır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü Allah işitmiştir. Allah, sizin konuşmanızı işitir. Çünkü Allah işitendir, bilendir. 2. İçinizden zihar yapanların kadınları, onların anaları değildir. Onların anaları ancak kendilerini doğuran kadınlardır. Şüphesiz onlar çirkin bir laf ve yalan söylüyorlar. Kuşkusuz Allah, affedicidir, bağışlayıcıdır. 3. Kadınlardan zihar ile ayrılmak isteyip de sonra söylediklerinden dönenlerin karılarıyla temas etmeden önce bir köleyi hürriyete kavuşturmaları gerekir. Size öğütlenen budur. Allah, yaptıklarınızdan haberi olandır. 4. Buna imkan bulamayan kimse, hanımıyla temas etmeden önce ardarda 2 ay oruç tutar. Buna da gücü yetmeyen, 60 fakiri doyurur. Bu, hafifletme, Allah'a ve